Buyur abi.
Buraya gelen hırsız burayı kırıp şurada arıza tespit cihazı olarak kullandığımız bir cihazı alıyor. Cihazı gidiyor. Cihaz araç beyin kontrolü yapan cihazı aldıktan sonra şuraya basıp tekrar bu kısımdan geri çıkıyor. Daha sonra iki kişi tekrar geliyor aynı kısımdan. Olay 13 Haziran Pazar günü saat 20'de tek bir kişi giriyor. Şuradan giriyor, camdan, üst camdan girip tek bu aradan geliyor, buradan düşüyor aşağıya. Aşağı düştükten sonra sendeleyip diğer müşteri bekleme salonuna giriyor. Oradan bir laptop alıyor. Laptop aldıktan sonra çıkıyor. Çıkınca şu Arabayı oradan getirip buraya, buranın içinden beyin cihazını alıyor. Aldıktan sonra tekrar şuradan şu şekil geri gidiyor. Geri gittikten sonra kameranın olduğunu fark ediyor. Diğer arkadaşlarıyla beraber geliyor tekrar saat 4 sularında 15, 15, 14 Haziran'da pazartesi sabah saat 4 sularında beraber kadın kıyafeti bir şekilde geliyor. Kameradan saklanmış bir şekilde. Fakat geldiklerinde kamerayı daha geç fark ediyorlar. Kameranın fişini saat 4.30 sularında çekiyorlar. Ortalıkta parmak izini silmeye çalışıp tekrar çıkıyorlar. Üçüncü kişi de dışarıda nöbet bekliyor ama bunlar kamera kayıtlarında çıkıyor. Bize maddi olarak ciddi bir zarar verdiler. Yapılan dekorasyonlar boşa çıktı, ofisimiz boşa çıktı. Laptop bilgisayarımız, arıza tespit cihazımız ve boy ölçüm cihazlarımızdan da olmayanlar var. Maddi olarak zarara uğrattılar bizi. Aşağı yukarı 100 binden fazla bir zararımız var. Sadece cihazlarımız 40-50 milyar şu anki piyasada. Ama 100 binden fazla bir zararımız var. Tekrar dekorasyon yapmamız, ofisin tekrar yenilenmesi vesaire ciddi bir zarar verdiler. Şahıslar aynı gün yakalandılar. Aynı gün yakalanıp cezaevine gönderilmişler.
Değişse daha iyi. Tamam şimdi neyse tamam.